Bu dersimizde kelime işlemci programının dipnot, dizin, köprü gibi gelişmiş özelliklerini kullanarak belge içinde düzenlemeler yapmayı anlatacağız. Kelime işlemci programı sayfalarımıza ekleyebileceğimiz bazı hazır şablonlar sunar. Dipnot, dizin, şekiller tablosu, içindekiler listesi gibi şablonlar ekle menüsü altındaki başvuru komutu ile sayfalarımıza eklenebilir. Dipnot seçeneği ile sayfa içinde bulunan bir metin için sayfa altına dipnot ekleyebiliriz. Resim yazısı seçeneği ile belgeye eklediğimiz resimler için referans numaraları oluşturabiliriz. Her resim eklediğimizde bu komutu verirsek resim numaraları otomatik olarak eklenecektir. Çapraz başvuru seçeneği ile belge içinde seçtiğimiz başvuru türüne göre istediğimiz bir alana bağlantı oluşturabiliriz. Dizin ve tablolar seçeneğini işaretlediğimizde karşımıza 4 sekmeli bir pencere gelir. Gelen dizin ve tablolar penceresi içinde ilgili başlıkları işaretleyerek belgemizle ilgili hazır formlar oluşturabiliriz. Dizin, içindekiler tablosu, şekiller tablosu, kaynakça gibi hazır formları oluşturabilmemiz için belge içindeki başlık, metin ve resim yazısı stillerini uygun şekilde düzenlememiz gerekir. Kelime işlemci programı ile hazırlanmış olan çok sayfalı belgelerde sürekli kullanılan alanlara ulaşmak için istenilen noktalara yer işareti eklenebilir. Bu işlem istenen nokta üzerindeyken Ekle menüsü altında bulunan yer işareti seçeneği işaretlenerek yapılabilir. Kelime işlemci programı ile hazırlamış olduğumuz belgeler içinde ayrı ayrı bölümler oluşturabilir, belli noktalarda bulunan metinlerin sayfa başlangıcından başlamasını sağlayabiliriz. Bu işlemler için kesme oluşturmamız yeterlidir. Kelime işlemci programı ile kesme oluşturmak için Ekle menüsü altında bulunan Kesme seçeneği işaretlenmelidir. Karşımıza açılan kesme penceresinde kesme veya bölüm sonu türünü belirleyerek işlemi tamamlamış oluruz.
Kelime işlemci programında bir nesne veya metin aracılığıyla başka bir dosyaya veya alana geçiş yapılabilir. Sayfa içinde bulunan bir alana bağlantı eklemek için metin veya nesne seçildikten sonra Ekle menüsünden köprü komutu verilir. Bu işlemi yapmanın diğer bir yöntemi de nesne üzerinde farenin sağ tuşu ile tıklayıp açılan pencereden köprü komutunu vermektir. Bu işlemlerden herhangi birini yaptığımızda karşımıza köprü ekle penceresi açılır. Bu pencere içinde yapılacak bağlantı türüne göre bağla sekmesi altında bulunan bölümlerden biri seçilir. Bak bölümünden de bağlantı yapılacak dosya seçilir ve tamam düğmesine tıklanır. Sayfamıza dönüp bağlantı yapılan alan üzerine fare ile gelerek kontrol tuşuna bastığımızda farenin işaretçi simgesi değişir. Bu noktaya tıklayarak kurulan bağlantı alanına geçiş yapabiliriz. Kelime işlemci programı ile birlikte açılan belgeler normal dat adlı şablonu esas alırlar. Bu şablonda belge ayarları bulunur. Biz de kendi isteğimize uygun olarak şablonlar oluşturabiliriz. Bu işlem için belge ayarlarımızı yaptıktan sonra Kaydet seçeneğini işaretlememiz ve Kaydet penceresinde bulunan kayıt türü seçeneklerinden belge şablonunu seçmemiz gerekir. Kelime işlemci programında belgemizi hazırlarken yazdığımız metinlerin dil bilgisi kontrolünü yapabilmemiz için yazım dilimizi ayarlamamız gerekir. Dil seçimi için Araçlar menüsü altındaki Dil seçeneği içinde bulunan Dil ayarla komutu çalıştırılır. Karşımıza açılan dil penceresinden metin yazımında kullanacağımız dili seçip otomatik yazım denetimine ait düzenlemeleri yapabiliriz. Kelime işlemci programında belge içine yazdığımız metinlerin dil bilgisine uygunluğunun kontrolünü yapabiliriz. Bu işlem için Araçlar menüsü altında bulunan Yazım ve Dil Bilgisi komutunu, standart araç çubuğunda bulunan araç simgesini ya da klavyeden F7 tuşunu kullanabiliriz. Bu işlemlerden herhangi birini yaptığımızda karşımıza yazım denetimi ve dil bilgisi penceresi açılır. Açılan yazım denetimi ve dil bilgisi penceresinde sözlükte olmayan sekmesi altında kelime işlemci programının sözlüğünde olmayan veya dil bilgisi kurallarına uymayan kelimeler kırmızı renk ile gösterilir.
Eğer yazdığımız kelime doğru ise kelimeyi sözlüğe ekle düğmesine tıklayarak program sözlüğümüze aktarabiliriz. İşaretli metne ait alternatif metinler öneriler bölümü içinde bulunurlar. Özlem Temelli, Ar-Ge Yazılım Ekibi.